Merhabalar, ismim Arif Akay. Ee, Bugün mide balonu olmaya karar verdim. Ee, Mide balonu olmadan önce biraz araştırdım. Ee, Fazla kilolarım var. Bunları çözmeyi düşünüyorum artık. Daha önce diyet yaptım fakat olmadı. Ee, Araştırmalar sonucunda güzel bir e, uygulama olduğunu gördüm. Ee, Burada hekim seçimi de çok önemli. Doktor Serkan Bey'i e, eskiden tanırım. Kendisi annemin çok büyük bir mide ameliyatını yaptı. Ee, Yaklaşık iki buçuk yıl oldu ve güzel bir sonuç aldık. Annem şu anda gayet iyi. Kendisine güvendiğim için ben de e, kendimi ona teslim etmek istedim. E, Güzel bir hekimle bu işin çok profesyonel bir şekilde çözüleceğine inanıyorum. Kısa zamanda güzel kilolar verip sizlerle paylaşacağım. Beklediğimden çok daha iyi. Ee, güzel bir operasyon oldu. Yaklaşık beş altı dakika oldu çıkalı ama kendimi çok iyi hissediyorum. Biraz girerken tereddütlerim yok değildi aslında, vardı. Ama bu kadar iyi olacağımı düşünmüyordum. Şu anda hiçbir ağrım yok. Hiçbir e, gaz vesaire bir sıkıntım yok. Çok iyiyim. Üç arkadaş birlikte bir operasyon olduk. Keyifliydi. Her şey yolunda. Serkan Bey'e çok teşekkür ediyorum. Kendisi çok güvendiğim bir hekimimiz. Kesinlikle tavsiye ederim.